Bugün size tıbbi makale ile ilgili sadece 3 bölgesini anlatacağım size. 3-4 bölmesini daha doğrusu. Ya daha önceki arkadaşlar aslında anlatacaktı, üzerine anlatacaktım ama daha güzel olacaktı. Şu an bir kısmını anlatacağım bu şekilde. Şimdi tıbbi makalede aslında bir 9-10 bölümden oluşan bir yöntem var. Bu yöntemlerden önce bir fikir oluşturuluyor, sonra fikirde araştırma planlanıyor, sonra hipotez üretiliyor, metodoloji, hipotez üretildikten sonra yöntem belirleniyor. Biz ona metodoloji diyoruz zaten. Ondan sonra devamında da literatür araştırılıyor ve proje hazırlanıyor. Size kısacası bir makale nasıl yazılır? İlk başta onu anlatacağım. Nereden başlayacağım? Yani bu şekilde daha hızlı olacağını düşündüm. Biraz daha nasıl desem bilimsel yaklaşmak yerine daha güncel hayattan örnekler sunacağım size. Önce bir aklımıza fikir geliyor. Fikirden sonra kafamızda bazı sorular oluşuyor. Ondan sonra bir hipotez üretiyoruz. Hipotez üretmen üzerine bir metodoloji belirliyoruz. Bu yöntem belirliyoruz. Sonra literatürü gözden geçiriyoruz. Ondan sonra arkadaşlarla veya başka kişilerle bunu paylaşıyoruz. Paylaştıktan sonra güvenilir kaynakları elde ediyoruz. Başka yerlerden araştırıyoruz. Sonra etik konuları değerlendiriyoruz. Herkes tarafından uygun mu? Yani buna karşı herhangi bir sıkıntı var mı? Bir problem yaratacak mı? Hastalar üzerine olumsuz bir etkisi olacak mı? Bu araştırılıyor. Sonra da eğer bu da onaylanırsa ondan sonra projemize geçiyoruz. Dediğim gibi benim anlatacağım yer fikirden sonrası, araştırma sonrası hipotez ve metodoloji yöntemi olacak. Arkadaşlar bir soru yönelteyim size. Bu neye benziyor şu an? Herhangi bir fikri olan var mı? Evet, Eyfel Kulesi'nin farklı bir bakış açısı. Vallahi helal olsun. <laughs> Evet, Eyfel Kulesi. Tabii farklı bakış açısı bu. Yani bunun üzerine bir fikir oluşturuluyor. Fikirden farklı bakış açısıyla görülebiliyor. Bir Eyfel Kulesi'nden size makale nasıl yazılacak aslında öyle anlatacağım size. Çok daha kolay olacak diye düşünüyorum bu şekilde. İlk önce bir fikir oluşturuluyor. Fikir şöyle, Paris halkı aslında Fransız devrimi için, Fransız devrimi 100. yılını kutlamak için bir fuar düzenliyor. Bu fuarda nasıl bir şey yapılabilir, nasıl bir göz kamaştırıcı bir şey yapılabilir diye bir fikir sunuluyor. Bu fikirden sonra tabii kafaya kim yapacak, nerede yapacak gibi araştırma soruları oluşuyor. Bu araştırma sorularından sonra akıllılarda sadece tabii araştırma soruları yapıldıktan sonra bir hipotez sunulacak. Bu da birçok yapı yöntemi belirlendikten sonra bunların arasında seçilecek. Bu hipotez doğru olabilir veya yanlış olabilir veya fikir ayrılıklarına düşebilirler.
Ve bu hipotezler için bir sürü hipotez oluşup bu hipotezler arasında yöntem belirlemek ve bir tanesini seçmek için yarışma düzenleniyor. Tabii bu yarışmada hani literatür gözden geçiriyor, öyle söyleyelim. Yani bunu yapabilecek kim var? Daha önce bu yapıları kim yaptı veya buna benzer çalışmaları kim yaptı diye bir araştırma yapılıyor. Daha önce köprü projesi yapan tabii ki zaten akıllarda tek kişi kalıyor akıllarda. Alexander Gustave Eiffel. Gustave Eiffel yaptıktan sonra tabii dediğim gibi sıralamada ilgili müzakere vesaire var. Bu da tabii başka mimarlarla Stephen Saul ve Emil Noguier'le müzakereler ediniyor. Bu şekilde de Eyfel Kulesi yapılıyor. Eyfel Kulesi tabii güvenilir kaynaklar elde edilirken köprülere bakılıyor. Bu köprülerden elde edilen maliyete göre bir maliyet oluşturuluyor. Fakat maliyetten daha fazla oluyor. Bu sefer de yapım yılı daha uzun sürdüğü için de hesaplayamıyor. Sadece etiğimiz kaldı. Etik de şöyle, Eyfel Kulesi yapılırken hep geçici bir yapı olarak düşünüldü. Ama bir sürü maddi bir kaynak oluşturulacaktı buna. Peki Paris halkı hala bir kısmı açken bu yapının yapılması mantıklı mıydı? Etik açıdan acaba uygun muydu? Fakat Paris halkına şöyle bir söz verilmişti. Yani ilk zaman direkt hemen bunu direkt ödeyeceklerdi. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktı. Direkt turist ziyaretinden çok daha fazla gelir elde edilecekti. Etiği de bu şekilde onaylandı. Ve sıra projeye geçmişti. Projede Gustave Eiffel ve mimarisi arkadaşları tarafından yapıldı. Yani bunu bu şekilde anlatmak istedim. Biraz daha yani bilimsel açıdan yaklaşırsak Eyfel Kulesi bir fikir dediğim gibi, hatta ondan sonra Eyfel Kulesi'nin replikaları ve yeni eserler yapıldı. Aslında bu da atıf ve benzeri çalışmalar diyebiliyoruz buna. Japonya'da, Kore'de ve bir sürü yerde de Amerika'da Eyfel Kulesi benzeri çalışmaları. Biraz daha bilimsel yaklaşalım diyeyim o zaman. Araştırma fikrinin kaynağı herhangi bir yerden olabilir arkadaşlar. Hasta bir hastayı değerlendirirken, bir makale yazarken, makalenin içinden herhangi bir başka bir yere yönelirken, yani aslında fikir uçuşmaları diyoruz biz buna. Bir film izlerken, bir soru sorarken, deneyim, yeni bir yöntem, yeni bir ameliyat yapılırken, ameliyat yönteminden farklı bir yöntem yapılırken, bir hasta sonuçları değerlendirirken veya bir yolculuk sırasında herhangi bir şey yaparken araştırma fikri aklımıza geliyor ve soruları kendi kendimize sorabiliyoruz. Mesela şu an buradaki arkadaşlara soralım. Kaç kişi kız, kaç kişi erkek veya burada kaç kişi, yaş ortalaması kaç? Buradan yola çıkarsak bile, buradan bile bir hipotez kurup buradan bile bir yayın yapılabilir aslında.
Hipotez dediğimizde bir iddia, bir savdır. Bu doğrulanabilir, yanlışlanabilir, aykırı bir düşünce olabilir. Önemli olan zaten bu düşüncelerin fazlalığıdır. Metodoloji ise biz bir hipotez kurduktan sonra biz buna karşı bir yol haritası çizeriz. Yol haritasında da metodoloji, yöntem, metodolojinin zaten adı yöntem belirli, yöntem bilimi. Biz bir yol haritası yaparken yol haritasında kullandığımız tüm talimatlar, tüm yöntemler, tüm gereçler bizim metodolojimiz oluyor. Mesela burada sayımı yaparken bir yazım veya sayıyla yapabiliriz. Ben burada yazıyla herkese bir kağıtla bir imzalatırsam bu bir yazım, başka bir yöntem oluyor. Eğer sayarsak teker teker bu da sayım oluyor. Bu da ikinci bir yöntem oluyor. Bunun metodolojide farklı fikirler, aykırı fikirler de olabiliyor. Ve metodoloji yaparken literatürden gözden geçirebiliyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Bu arada Göknur arkadaşımız başkanlığını aldı. Onu da ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz kendisine. Sıradaki